Arkadaşlar merhaba. Meroş bakalım yeni sürprizimize ne diyecek? Meroş ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsunuz kızım?
Bir şey yapmıyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz Eyüp'le?
Hı hı.
Anneciğim sana bir sürprizim var.
Ne?
Gel bakayım buraya. Bakalım bu sürprizime ne diyeceksin? Anneciğim baştan söylüyorum. Hani sen hep diyorsun ya on dört Pro Max. Değil ama on iki Pro. Göstereyim mi? Ta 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 ta.
Aa anne çok güzel anne. Teşekkür ederim.
Rica ederim, bir aç bak bakalım nasıl bir şeymiş.
Aa çok güzel anne.
Evet, kurulumunu yaptım anneciğim. Burada kulaklığı, içinde şarj aleti de var.
Dur açayım.
Kurulumunu da yaptım.
Ay anne mi?
Şifresi de.
Aynen. Aynen yükleyelim mi bana?
Anneciğim oyun kendi bünyesinde vardı zaten. Bak şurada oyunlar kısmı var. Şuradan çıkayım bir. Bir dakika. Bak burada oyunlar var anneciğim.
Şuna tıklayalım.
Ya dur bir dur. Telefonu incele önce bir. Beğendin mi?
Evet.
Güzel mi?
Hı hı. Güzel.
Çok mu sevindin? Pek öyle durmuyorsun ama ya. Yoksa baban sana daha önceden söyledi mi ya?
Ne?
Telefonu aldığını. Ne zaman söyledi?
Sen uyurken.
Ben uyurken mi? <laughs> Ya bütün sürprizin tadı kaçtı ya. Ben diyorum Meroş niye bu kadar heyecanlanmadı, sevinmedi ya? Eyüp sen büyüyünce de sana alacağız, tamam mı oğlum? Anneciğim yalnız bir kuralımız var. Okul olduğu günlerde telefonla oynamak yok. Anneden izin almadan telefonla oynamak yok. Ve telefonla oynama saatini geçmek yok. Belli bir kota koyuyoruz. O saati geçmiyorsun. Anlaştık mı?
Anne mi?
Tamam, hadi şimdi oynayabilirsin. Başla bakalım. O zaman hoşça kalın arkadaşlar.